Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Nahvul Vadih İptidaiye eserimizde bu akşam öncelikle fiil cümlesini, sonrasında da isim cümlesini tanıyacağımız iki kısa konu bizleri beklemekte. Öncelikle el cümletül fiiliyetu, fiil cümlesi. Hemen şöyle bir kitabımızın kaide bölümüne, on birinci kaidemize misafir olacağız bu akşam. Kullu cümletin, bütün cümleler, teterekkebu oluşan, min fi'lin ve failin, fiil ve failden oluşan bütün cümleler. Fiil ve failden oluşan bütün cümleler tusemme cümleten fiiliyeten, fiil cümlesi olarak isimlendirilirler. Fiil ve failden oluşan bütün cümleler fiil cümlesi olarak isimlendirilirler. Bu akşamın ilk kaidesi bu olacak sayın hocalar. Yani biz ne zamanki bir cümlede fiil ve faili gördüğümüzde buna gönül rahatlığıyla ne diyebiliriz? Arapçada fiil cümlesi diyebiliriz. Ya da başka bir tabir, kullanılan başka bir tarife göre fiille başlayan cümle nedir? Fiil cümlesidir. Yani içinde fiil ve fail bulunan cümle aynı zamanda da fiille başlayan cümle ne olacak? Fiil cümlesi olacak. Lema'al berku ilk örnek cümlemiz. Lema'al berku yani şimşek çaktı. Lema'al berku, lema'a fiil, el berku fail olacak. Yani failun merfuun. Bunu daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. Failun merfuun. Ave ezzi'bu kurt uludu. Ave uludu. Ezzi'bu kurt, kurt uludu. Ave fiilimiz, ezzi'bu failun merfuun. Ezzi'bu failun merfuun. Yeskutu selcu kar yağıyor. Yeskutu esselcu kar yağıyor. Yeskutu fiil ve fiil muzari, bunu göreceğiz. Esselcu failun merfuun. Failun merfuun olacak. Gördüğünüz üzere üç tane cümle okuduk. Üç cümlemizde fiille başlıyorlar. Yani ister fiili maziyle başlayabilir, isterse fiili muzariyle başlayabilir, isterse de emir fiille başlayabilir. Bu bizim için problem değil. Yeter ki fiille başlasın, fiil ve fail cümlede bulunsun. Bizim için önemli olan bu olacak. Diğer örneklerimiz yeşteddul berdu, soğuk şiddetleniyor. Yeşteddul berdu, soğuk şiddetleniyor. Yeşteddu fiili muzari, el berdu failun merfuun. El berdu failun merfuun. İktif el verdete, gülü kopar. İktif el verdete, gülü kopar. İktif burada emir fiilimiz ve el verdete de mef'ulü bih mansubun. El verdete mef'ulü bih mansubun.
Huzil kitabe, kitabı al. Huz el kitabe yani huz emir fiil, fi'lü emir, el kitabe mef'ulü bih mansubun, el kitabe mef'ulü bih mansubun olacak burada. Burada da yine üç tane cümlemiz var. Üç cümlemizin tamamı da fiille başladı. Bazen fiili muzariyle, bazen emir fiille, bazen mazi fiille fiil cümleleri başlayabilir. Önemli olan cümlede fiil olması ve failin bulunması sayın hocalar. Bu son derece önemli. O zaman ne diyoruz? Bir cümlede fiil ve fail varsa ki o nedir? Her zaman fiil cümlesidir. Failsiz fiil, fiilsiz fail olmaz. Mutlaka cümlede bir yerlerde fiil varsa, mutlaka gizlenmiş de olsa, hasfedilmiş de olsa bir fail cümlede mutlaka var demektir sayın hocalar. Şimdi el-bahsu bölümümüze bakalım. Na'rifu mimma tekaddeme. Biz daha önceki bilgilerden şunu biliyoruz ki, daha önce geçen bilgilerden biz şunu biliyoruz ki, enne kulle misalin minel emsileti sabikati, bu yukarıda geçen örneklerin tamamı yusemme cümleten mufideten, faydalı cümle olarak isimlendirilir. Diğer adıyla neydi bunlar? Diğer adıyla bunlar kelamdı. Ya da bir önceki Kavaidül Esasiye dersimizde kıyaslarsanız bunların tamamı aynı zamanda nedir? Kavildir. Bunlar hem kelamdır, hem faydalı cümledir, hem de nedir? Birer kavildir. Ne demiştik? Ağızdan çıkan her şey zaten kavildir. Liennehu, çünkü bunlar terkibun, bir terkiptirler. Bakın bunların hepsi terkip. Yani kelimelerin yan yana dizilinişidir bunlar. Yufidu, bunlar öyle terkipler ki yufidu ifade ederler es-sami'a, işiten kimseye faideten tammeten. Bunlar işiten kimseye tam bir fayda sağlarlar. Neden? Bu cümleyi duyan birisi, kar yağıyoru duyan birisi karın yağdığını anlar. Ya da kurt uludu cümlesini duyan birisi kurtun uluduğunu anlar. Aklında soru işareti kalmaz. Dolayısıyla bunların hepsi yahsunu sükutu aleyhidir. Yani hepsi faydalı cümledir, hepsi kelamdır. Ve izâ teemmelnâ hâzihil cümele, biz bu cümleleri düşündüğümüzde, yani bu cümleleri güzelce araştırdığımızda vecednâ kulle vahidetin minha, bu cümlelerin her birisini buluruz. Ne buluruz? Mürekkebeten min fi'lin ve failin. Biz bu cümlelerin tamamının fiil ve faillerden oluştuğunu buluruz. Yani bunlar alelade cümleler değil. Bunlar fiil ve failden oluşan faydalı cümleler sayın hocalar. Neden? Ve li'enne kulle cümletin min hâzihil cümele. Çünkü bu cümlelerin tamamı mebduetun bi fi'lin, fiille başlamaktadır. Yani kitabımız diyor ki bak sen bu cümlelere dikkat edesin.
Bunların hepsi cümle. Bunu biliyoruz. Ama bu cümleler farklı cümleler. Bunların tamamı fiille başlıyor. E demek ki zaten failsiz fiil olmayacağına göre ve bu cümleler de fiille başladığına göre demek ki bu cümleler neyden oluşuyorlar? Fiil ve failden oluşuyorlar diyor kitabımızın yazarları. Ve tusemme cümleten fiiliyeten. Aynı şekilde bunlar fiil cümlesi olarak isimlendirilirler. Çünkü bunlar nedir? İçinde fiil ve faili barındırıyorlar. Bunlar aynı zamanda nasıl cümleler? Yapısı itibariyle baktığımız zaman bunlar fiille başlayan cümleler. Aynı zamanda sayın hocalar. Şimdi gelelim bu akşamki ikinci konu başlığımıza, yani isim cümlesi konusuna. El cümletul ismiyetu, isim cümlesi bu akşamki ikinci misafirimiz olacak. Hemen kitabımızın on ikinci kaidesine gelelim. Kullu cümletin kullu cümletin teterekkebu min mübtedein ve haberin, müpteda ve haberden oluşan bütün cümleler. Müpteda ve haberden oluşan bütün cümleler tusemme cümleten ismiyeten, isim cümlesi olarak isimlendirilirler. Yani müpteda ve haberden oluşan bütün cümleler ya da parantez içinde diğer bir tabirle isimle başlayan bütün cümleler isim cümlesi olarak isimlendirilirler sayın hocalar. Şimdi bir cümlenin isim cümlesi olması ya da bir cümlenin fiil cümlesi olması bizim için farklılık gösterir mi? Bizim için son derece farklılık önem arz eder. Neden? Çünkü eğer cümlenin fiil cümlesi olduğunu düşünüyorsak o cümlede neyi bulmamız lazım? Biz neyi arayacağız orada? Fiil ve faili arayacağız. Onlarla meşgul olacağız. Ama eğer cümlenin isim cümlesi olduğuna kanaat gösteriyorsak o zaman orada neyi aramamız gerekir? Müpteda ve haberi aramamız gerekir sayın hocalar. Yani cümlenin ne cümlesi olduğu bizim için mühim. Çünkü aradığımız şeyler ona göre farklılık gösterecekler. Bu sebeple kararımızı iyi vermeli ve kesinlikle nokta atışı doğru bir kararın peşinden gitmemiz lazım. Ya isim cümlesidir ya da fiil cümlesidir. Bunun orta yolu yok. İkisinden biridir mutlaka. Dikkatli bakmak lazım, dikkatli incelemek lazım. Şimdi isim cümlesiyle alakalı örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz eddâru vâsi'atun, ev geniştir. Eddâru ev, vâsi'atun geniştir. Eddâru mübtedeun merfu'un, vâsi'atun haberun merfu'un. Bunlara ağzımızı alıştırmaya başladık değil mi sayın hocalarım? Bak birikiyorlar. Bunlar birikiyorlar. Failun merfu'un, Mef'ulü bi mansubun, mübtedeun merfu'un, haberun merfu'un. Bunlara ağzımızı alıştırdığımızı düşünüyorum. En azından başladık. El cevvu mu'tedilun, hava normaldir, hava ılımandır yani. El cevvu mübtedeun merfu'un, mu'tedilun haberun, mu'tedilun haberun merfu'un olacak. Şimdi birinci cümlemizde haber neden müennes geldi? Eddaru müennes bir isim. Semai müennes dediğimiz sonunda müenneslik alameti taşımadığı halde eddaru müennes bir isim. Eşşemsu gibi, el aynu gibi. Bunlar çok fazlalar. Bunlara semai müennes diyoruz. Yani Araplar bunları müennes olarak kullanmışlar her daim. Biz de müennes olarak kullanmaya devam ediyoruz. Mutlaka bunların haberleri, bunların sıfatları hep müennes gelmek durumundalar. Bunları zamanla ezberleyeceğiz. Mesela bak bu akşam eddaru kelimesi önümüze çıktı. Bunun müennes olduğunu öğrendik. Veya ben buna ek olarak eşşemsu, el aynu kelimelerini az önce söyledim. Bunlar böyle her ders birikecek, birikecek ve biz semai müennesleri belli bir oranda öğrenmiş olacağız. El cevvu mübtedeun merfuun, mu'tedilun haberun merfuun dedik. Üçüncü cümlemiz el gubaru toz. El gubaru toz, sâirun yani uçandır ya da uçucudur. Toz kalkandır. Yani yerden kalkandır. Toz uçucudur. Toz uçandır yani. El gubaru mübtedeun merfuun, sâirun haberun merfuun olacak. Eşşâri'u müzdahimun. Cadde kalabalıktır. Eşşâri'u müzdahimun. Cadde kalabalıktır. Eşşâri'u mübtedeun merfuun, müzdahimun haberun merfuun. Bunlar bu arada burada bu akşam gördüğümüz altı cümleye dikkatli bakınız. Bunlar Arapçada görüp görebileceğimiz en küçük, en küçük, en kısa, en yalın, en kolay müpteda haber cümleleridir. İlerleyen derslerimizde daha çetrefilli, daha uzun, baş döndürücü ne müpteda haberler göreceğiz Allah'ın izniyle. Müpteda çeşitleri var, haber çeşitleri var. Ama onları öğrenebilmek için, onları kavrayabilmek için bizim bugün temel seviye bir müptedaya görüp tanıyıp müptedaun merfuun, haberi görüp tanıyıp haberun merfuun dememiz lazım ki bir sonraki aşamaya ne yapabilelim? Geçebilelim.
Et-tariku day, et-tarik da mesela bakın neymiş burada? Semai müennes. Et-tariku dayyikatun. Yol dardır. Et-tariku mübtedeun merfuun, dayyikatun haberun merfuun. El fe'ratun muhtebiyetun. Fare nedir? Gizlenmiştir. Fare yani gizlenendir, saklanandır. El fe'ratu mübtedeun merfuun, muhtebiyetun da haberun merfuun olacak sayın hocalarım. Aman diyeyim, bunlara ağzımızı alıştırmayı ihmal etmeyelim, sonraya bırakmayalım. Bak ne kadar kolay. Mübtedeun merfuun, haberun merfuun olacak. Sıra geldi el bahsu bölümümüze. El emsiletu sabikatu kulluha cümelun mufidetun. Burada geçen cümlelerin tamamı, el emsiletu sabikatu kulluha tamamı cümelun mufidetun faydalı cümlelerdir. Ve kullu vahidetin minha ve o cümlelerin her birisi, o cümlelerin her birisi mürekkebetun min ismeyni, iki isimden oluşmaktadır. İki isimden meydana gelmektedir. Baktığımızda doğru. Hep burada ikişer tane isim var cümlelerimizde. Evveluhume, o iki isimden birincisi mübtedeun mübtedadır ve thani ikincisi de haberun haberdir. Lienne kulle cümletin min hâzihil cümeli, çünkü bu cümlelerin tamamı mebduetun bi ismin, isim ile başlamaktadır. Tusemme cümleten ismiyeten. Dolayısıyla bu cümleler isim cümlesi olarak isimlendirilirler sayın hocalar. Az önce dedik ya, parantez içinde kısaca kaba bir tabirle fiil ile başlayan cümle eşittir fiil cümlesi, isim ile başlayan cümle eşittir isim cümlesi olacak Arapçada. İkisinin ayrımı son derece önemli. Çünkü isim cümlesiyle karşı karşıyaysak müpteda ve haberi bulup irab edip tercüme etmemiz icap eder. Ama fiil cümlesiyle karşı karşıyaysak fiili, faili eğer varsa mef'ulü bihi bulup irab edip tercüme etmemiz icap eder. İkisini birbirine karıştırmamak lazım sayın hocalarım. Evet, böylelikle bu akşamki kısa ve öz olan Nahvul Vadıh dersimizi tamamladık. Çok kolay iki konuydu. Fiil cümlesi ve isim cümlesi, ama bir o kadar da mühim. Çünkü bundan sonraki derslerimiz fiil cümlesiyle alakalı kuralları böyle inceden inceye öğrenmekle akıp geçecek ve isim cümlesiyle alakalı kuralları öğrenmekle akıp geçecek. Arapçada işleyeceğimiz konular hem birbirinden bağımsız gibi görünüyorlar. En azından isimleri birbirinden bağımsız ama içerik olarak baktığımızda hepsi birbirinin tamamlayıcısı niteliğinde. O yüzden ben ilk dersimizden itibaren ısrarla altını çizerek söylemek istiyorum ki kafamızda soru işareti kalmasın.
Anlamadan diğer derse geçmiş bulunmayalım. Şimdi tabii ilk derslerimiz biraz kolay olduğu için ne soru soruyorsunuz ne de burayı anlamadım. Hiç kimse öyle bir şey daha, daha demedi. Ama dersler zorlaştıkça, dersler ilerledikçe, çetrefilip, çetrefilleşip, dallanıp budaklandıkça mutlaka soralım. Aklımıza takılan her şeyi soralım. Kafamızda soru işareti bırakmadan bir sonraki derse lütfen öyle geçelim sayın hocalar.